Maalesef geçen hafta Başakşehir maçından önce bütün bizim bilgilerimizi kulübün içinde olan birisi rakip takıma aktarmış. Nuri Hoca'ya aktarmış. Başakşehir'e. Biz takip ettik. Bu maalesef bu maçtan önce de oldu. Bütün taktiğimizi topa karşı nasıl oynayacağız, hücumda neler yapacağız, bu bilgiler de Eyüpspor hocasına gitti. Bize o bilgi geldi. Ya aslında çok ağır konuşmak istiyorum ama yanlış olur. Böyle insanlar kulüplerin içinde kendi takımına ihanet edip ekmeğini yiyip ihanet eden kişilere futboldan, kulüplerden uzaklaştırmamız lazım. Biz bunu, daha doğrusu ben özellikle takip edeceğim kim olduğunu ortaya çıkarmak için. Birkaç şeyimiz var. Gelen haber var. Kimler olabileceğini. Başkanımıza bunu zaten ilettim. Burada da basın önünde bunu söylemek istedim. Tek Antalyaspor değil, başka takımlarda da böyle bir şeyler olmasın diye. Bu doğru değil. Bu futbola yakışmayan, spora yakışmayan şeyler. Hocalar çalışıp takımını rakibe kendi bilgisiyle, zaten rakibin maçını izliyorsun, analizini ediyorsun ama detaylar açıklandığında, rakibe verildiğinde bunlar karaktersizlik benim gözümde. Dediğim gibi bu kişiyi içimize bulacağız. En kısa zamanda da o tesise bir daha ayak basmayacak.